Ben senin yaptığın gibi terk edip de hemen gitmem. Ben senin yaptığın gibi terk edip de hemen gitmem. İki elim yakandadır, hiç hakkımı helal etmem. Hiç hakkımı helal etmem. Öyle bozguna uğradım, gazel dönmüş bağlar gibi. Öyle bozguna uğradım, gazel dönmüş bağlar gibi. Tek başıma yaşıyorum, boynu bükük kullar gibi. Yetim kalmış kullar gibi. Dehre dehre zolme, beseme çalme, malamni haromaka, libese zolme var. Da gidi da gidi zalime, yeter etme çalme. Evimi başıma yıktın, bir kere de gör halı hayda. Ekinciye bir sor bu ne, dağlar dayanmaz gücüme. Ekinciye bir sor bu ne, dağlar dayanmaz gücüme. Aha senin zalimliğin, bilmem ömrümün suçu ne, bilmem Latif'in suçu ne. Yollarına baka baka gözlerimden şaşım oldum. Yollarına baka baka gözlerimden şaşım oldum. Hasretin döktüm yollara, İnan sabır taşım oldum. Vallahi sabır taşım oldum. Dehre dehre zalim ey, ben sana kaçalım hey. Evimi başıma yıktın, bir kere de gör halimi hoppa. De gidi de gidi zalim ey, yeter etme çalım ey. Evimi başıma yıktın, bir kere de gör halimi hayda.
Oley! Dahara dahara zolme basamaka şolme Mağlamını xırmaka libese zolme vay. Hay gitti hay gitti hay hay gitti hey toki Beşin otay zroba minnoş tlot xoki. Hay gidi hay gidi hay hay gidi hey toki Beşin otay zroba minnoş tlot xoki. Nobe qisi kendola xuço qisi xesola Lovuk haskır bi mola hoyli gidi xeytoki Xurt haskır bi mola hoyli gidi xeytoki Hay gidi hay gidi hay hay gidi xeytoki Beşin otay zrufa minoş tlot xoki. Hay gidi hay gidi hay hay gidi xeytoki Beşin otay zrufa minoş tlot xoki. Aldandı yar aldandı, yanaklar ballandı, yar dulu yar. Yara gönlümü verdim, kıymetimi bilmedi, yar dulu yar. Ağlarken sen ağlamadın, derdime derttaş olmadın, sen bana kardeş olmadın, yar dulu yar. Ağlarken sen ağlamadın,
Derdime derman olmadı, sen bana kardeş olmadın, yar dilo.
Bilmedi yar bilmedi, yar derdimi bilmedi, yar dulu yar. Yara gönlümü verdim, kıymetimi bilmedi, yar dulu yar. Ağlarken sen ağlamadın, derdime derttaş olmadın, sen bana yoldaş olmadın, yar dulu yar. Ağlarken sen ağlamadın, derdime derttaş olmadın, sen niye yoldaş olmadın, yar dulu yar.
Beşna yare sorguli, deştu zozan gemmili, ağır dilem vemri, de tuere ba. Beşna yare sorguli, deştu zozan gemmili, ağır dilem vemri, de tuere ba.
Ağzınıza sağlık.
He, ne sağ.
Vallahi bizim de ellerimize sağlık tabii ki yani Emine
Yemek
Nasıl oldu bir
abla.
bitti mi?
bakalım mı?
Biz bitirdik.
Şöyle bir bakalım.
Vallahi mi ya?
Fır, fırına atalım.
Tamam.
Nasılsa en son neler yaptığımızı Emine
Sadece fırına atılacak.
Mutfak müziği.
abla anlatsın. Buyurun.
Evet, kuşbaşılı etimiz, arpacık dediğimiz soğanımız bizim oranın adından kıska.
<laughs>
Kendi yapmışçasını anlatabilirsin Latif abi.
Evet, tabii kendim yapmışım anlatıyorum.
Hep öyle olur zaten.
Yeşil sarımsağımızı koyduk.
Bayanlar yapar, erkekler üstüne oturur.
Anladım tabii tabii evet.
Ama bunu bizim orada erkekler yaptığı için biz şu an gittik türkü söyledik.
Tabii tabii.
Yani işimize gitti.
Görelim mi şöyle bir görmek açısından bir içinde ne var şöyle bir kameraya bak.
İçin tabii tabii ya karıştırabilirsiniz usta bir şey. Şöyle gördüğünüz gibi
Vay vay vay.
Öf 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 öf.
soğanı en altına koyduk.
Hı hı.
Üstüne biberi, domatesi ektik mi?
Domates koyduk.
Koydunuz, tamam.
Biraz patates koyduk. Bir tane patates koyduk.
Patates, evet bir tane suyunu çeksin diye koyduk.
Sarımsak.
Sarımsak.
Sarımsağını koyduk, yeşil tarafını koyduk ama sarımsağın.
Hı hı.
Tabii tabii yeşillerini doğradık.
Bir salça,
Ve üzerine.
Bir kaşık salça ezdik.
salçanın içine ezdiniz güzel suyundan karıştırdık, içine
Hı hı.
Evet, suyla karıştırdık.
Bol kırmızı biber koyduk.
aktardık. Kırmızı biberini koyduk.
Azıcık karabiber, tuz.
Acısını nasıl seviyorsanız ona göre. Birazcık karabiberini koydunuz, tuzunu koydunuz.
Evet, bu kadar.
Evet.
Evet, tam bir Besni erkeğinin yaptığı gibi yaptı, Allah'a şükürler olsun. <laughs>
Ellerinize sağlık.
Şimdi bunu fırına vereceksiniz. Tabii ki bu kara fırında olsa başka bir tat olur ama bizim bu fırında gene o tadın aynısını yakalıyoruz yani biz.
Yakalıyoruz.
Evet.
Bir buçuk saatte pişecek.
Bir buçuk saat pişecek yalnız onda biraz sıkıntı var eğer.
on dakikada bir karıştıracağız.
<laughs> Ha öyle mi?
Evet.
on dakikada bir mi karıştıracağız?
Oo çok bayağı meşakkatli
Bir buçuk saatte.
Evet, on dakika, evet.
ya. O kadar şey doğra.
Altı kere karıştıracak mıyız yani bir buçuk saat sonra?
İşte o kadar.
Yani burada yapması
Yani.
Hemen hesapladık mı bunu?
basit ama.
Ara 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 ara
Bu
Ara ara gelip bak.
karıştıracağız.
ev, ev, evli olan insanların yemeği abi.
Sen onunla yat istiyorsan.
Ben bunu nasıl koyayım on dakikada bir şey yapayım? Ben
Ama bizim orada
Sen yapma.
bunu koyayım fırına, karım on dakikada bir karıştırsın.
er, bir şey söyleyeceğim. Bizim ama olur mu?
<laughs> Ben karıştırsam sıkıntı.
Bizim orada erkekler yapıyor bu yemeği.
Hadi hadi
Ama sıkıntı bu on dakikada bir.
Fırındaki usta onu çıkarıyor, bir karıştırıyor, tekrar gönderiyor.
at. Ver fırına Alişan.
Ver bakayım fırına.
Ne oldu, ne bekliyorsun?
İşte bekliyorum. Servis için bekliyorum şu anda.
Allah Allah.
Tadına bakacağım tabii.
Pişmişi geldi de.
O bunun içinde yiyeceksin.
Pişmişine de bakacağız. Evet.
Buraya alınmaz o servise koydum.
Evet.
Direkt onun içinden yiyeceğiz.
Tabii tavada yiyeceksin.
Özelliği orada.
Aa oldu.
Ekmeğe bana.
At
Şimdi şu yeni
Ama sen
tabağı o zaman. At tabağı.
koyduğumuz, bu da Latif abinin bize getirdiği pişmişi. Anam çıkar abi.
az daha ısınsa biraz daha ama şöyle, şöyle bir gösterelim gene de.
Yok yok hiç ısınmaz. Biz buz gibi yeriz onu, sen gel.
Bu
Olmuş hali
<laughs>
hazır.
budur.
Ne?
Olmuş hali kıska tavası, bakın görüyorsunuz.
Soğanlar nar gibi kızarmış adeta.
Ay.
Ellerinize sağlık.
Kıska tavası, kıska tavası. Bunu yemek için Besni'ye gideceksin.
Kıska tavası.
Besni.
Bitir abi.
Harikasınız. Çok teşekkür ediyoruz vallahi hem bu güzel sohbet için, şarkılar, türküler için, samimiyetiniz için Emine ablacığım çok teşekkür ediyoruz.
Bakın buraya ezmesin.
Biz teşekkür
Ellerinize,
Asıl biz teşekkür ederiz.
ederiz. Çok
Lan
kollarınıza sağlık.
mersi, çok sağ olun.
ne kamera nerede?